Okulların on üç Haziran'da tatil olmasıyla beraber on beş günlük bir yoğunluk yaşadık. Ondan sonra Ramazan gelmesiyle işler tamamen durgunlaştı.
Hı hı.
İnsanlar da e, tatile gidemedi dolayısıyla.
Hı hı.
Bu bayram tatilinin çok yoğun geçmesini bekliyoruz. Zaten öyle de gözüküyor. Ayın yirmisi dahil bayramın dördüncüne kadar hiçbir seferde yer bulmamaktadır. Bütün otobüslerde. Bütün otobüslerde yer bulmamaktadır.
Kaç kişi abi?
E, fiyatlar geçen seneye göre de uygun.
Röportaj mı yapıyorsunuz beyefendi? Şu an her yer kısa mesafeler her yan dolu.
Kısa mesafe dahil bütün güzergahlar dolu.
Hı hı. Hı.
Ayın yirmi iki, yirmi üçü dahil, yani yirmi üçü. Ayın yirmi üçü dahil bütün mesafeler dolu.
Dolu. Hı hı.
Hiçbir güzergahta yer yok.
Gidiş dönüş mü dolu nasıl?
Gidiş dönüşte dolu.
Hı hı.
Haziran ayında Ramazan'ın erken gelmesinden dolayı insanlar tatillerini Ramazan'dan sonraya bıraktılar. Ondan dolayı
Hı hı.
yirmi sekizine var abi.
geçen senelere
Peki Ramazan
Akşam dokuz.
nazaran bu sene daha yoğun.
Hı hı. Peki e, Ramazan sonrası tatil yörelerine yoğunluk devam eder mi? Ne öngörüyorsunuz?
Ağustos'un Ağustos'un sonuna kadar sezonun uzayacağını düşünüyoruz. Çünkü Haziran ayı boyunca pek iş olmadı.
Hı hı.
Ee, Ağustos'un sonuna kadar iş olacaktır diye düşünüyoruz. Listelerde onu gösteriyor. Talep de onu gösteriyor zaten.
Hı hı. Peki mesela fındığın olduğu Doğu Karadeniz ve çay taraflarına bir şey tür...
Ağustos'un Ağustos'un on beşine zaten en çok yoğunluğun olduğu iller arasında Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çayla fındığın yoğun olduğu iller e, otobüs doluluk oranları daha yüksek, evet.
Samsun orası. Hı hı. Peki e, Güney Ege Akdeniz nasıl olur?
Ağustos'un sonuna kadar e, Ege ile Akdeniz
Hı hı.
Cuma akşamı var. Ama rezerve yapamıyoruz.
seferleri yüzde doksan dokuz oranında dolu zaten.
Gelip biletinizi almanız lazım. Akşam saat sekiz on beş var, gece bir on beş var.
Evet. Peki e, Batı Karadeniz pek tercih edilmiyor turizm için ama biraz yavaşlalık görür mü?
Zonguldak, Ereğli, Bartın tarafları biraz az e, talep görüyor ama onlar da
Hı hı.
Gelin Tekirdağ.
okulların kapanmasıyla alakalı biraz yoğunluk var yine oralarda da.
Hı hı.
Okulların edilmiyor, edilmiyor evet.
Ama tatil için pek tercih edilmiyor değil mi orada? Tatil için pek tercih edilmiyor.
İnsanlar daha çok kendi memleketlerinde veya tatil beldelerinde tatilini geçirmek istiyorlar.
Hı hı.
Ee, daha çok tatil, bu sene daha çok tatil beldelerini işte Çeşme, İzmir, e, Bodrum, Marmaris, Didim, Ayvalık, Akçay oralar tercih ediliyor.
Hı hı. Peki yani mesela kısa mes- kısa şeyli festivaller oluyor. Mesela Bartın'da dört dokuz Ağustos'ta tiyatro festivali var.
Evet.
Akabinde İzmir Seferihisar'da Urla'da tiyatro festivalleri var. Farklı Kiraz Festivali mesela. Bu festivaller bu turizmle ilgili biraz etkiliyor mu?
Onlar Gebze otobüs sektörü, yani genellikle otobüs sektörüne eklenemez ama belediyeler ve e, dernekler kendi otobüs kaldıkları, kaldırdıkları için bizim sektöre bir faydası olmuyor.
İnsanlar onlara ilgi gösteriyor mu? Hı. Hmm. Ha. Yani mesela bu Hacı Bektaş olayı otobüs firmaları yer almıyor. Zaten belediye canlı taşıyor.
Belediye kendi araçlarla, belediyenin de kendi araçlarıyla taşıyorlar zaten bunlar.
Hı. Peki.